Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, Roblox Studio'da nasıl oyun yapılır arkadaşlar. Bugün size bunu göstereceğim. İlk öncelikle yine kanalın abonesinden bahsetmek istiyorum size. yirmi sekiz aboneyken on yedi aboneye düştük. Lütfen abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Yani abone olanlar neden geri abonelikten çıkar anlamıyorum. Ama on yedi yine iyi yani on dörtlük yirmi yedi olduk. Geri on üçe on ikiye düşmek yerine on dörde düşmek yerine on yediye düştük. Teşekkür ediyorum. Beni bu kanal oluşturduğumdan beri veya en kısa zamandan beri beni hala takipten çıkmayanlara öncelikle buradan çok teşekkür ediyorum. İsterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce Roblox Studio'dan oyun yapmak için sizin bir Roblox hesabınız olması lazım. Ee, Roblox hesabı da zaten direkt Roblox hesap oluştur yazdığınızda çıkıyor. Evet, Roblox yazdığımızda buraya gelip buraya arkadaşlar hesabı oluşturduktan sonra buraya oturum açıyoruz. Bakın burada sizin hesabınız çıkacak. Oturum açtıktan sonra e, Roblox Studio'yu indirmeniz gerekiyor. Eğer bilgisayarınızsa zaten telefonlarda olmuyor diye biliyorum. E, Roblox Studio'yu eğer zaten sizin şeyle birlikte indirilir. Roblox indirdikten sonra indirilir o. Eğer indirilmediyse Roblox Studio'yu da indirirsiniz. Ondan bu büyük bir ihtimalle zaten kendisi iniyordur. Studio diyelim, download diyelim. Bunu da Roblox Studio'nun burasına gelip buradan işte creating deyip zaten indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde özel haritalarla ayarlayabiliyorsunuz. Hemen e, buraya geldiğimizde arkadaşlar hesabınıza giriş yaptıktan sonra bakın burada isminizin çıkması gerekiyor. Şimdi öncelikle burada new dediğimizde bakın benim burada yaptığım oyunlar var. Çeşitli. New'e geliyorsunuz arkadaşlar. Team var, gameplay var. Bunlar seçenekler. Bakın burada obby var. Yani kaçış var. Ee, bakın savaş için var. Capture the flag var. T F F Arena var. Bu şekilde arkadaşlar ya bölgeler var. Bir direkt açık bölge, yani bakın çimenli alanda var arkadaşlar. Klasik direkt best play de var. Best play de var yine. Ee, ilk önce arkadaşlar biz e, oyuna başlamadan arkadaşlar sakın oyuna girip de arkadaşlar rastgele yapmaya başlamayın. İlk önce bir konu seçmeniz gerekiyor. Ben hemen arkadaşlar ne yapacağımı düşünüp geliyorum. Haritayı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar hiçbir şey değişmiş gibi olabilir ama ben videoyu durdurup yatağımda uzanıp düşündüm. Ben arkadaşlar e, parkur yapmak istiyorum. Bunun için O B'ye geliyoruz. Bir dakika. Mikrofon düştü. O B'ye geldiğimizde bakın bu şekilde zaten bize hazır küçük bir yer veriyor. Ben hazır yer istemiyorum. Kendim her şeyi yapmak istiyorum derseniz bunları böyle yapıp arkadaşlar e, şu yeşili silmeyin. Delete'e basıyorsunuz. Bunu da silelim.
Bunu da silelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce oyunu e, Roblox'a eğer sunacaksınız arkadaşlar, size bir başlangıç yeri lazım. Bunun için yukarıdan modele gelip, hadi lan oradan. Güncelleme gelmiş buna. Evet, güncelleme geldiği için biraz sıkıntı yaratacak. Spawn'ı, yani sizin olduğunuz yeri koyacağız. Artık altındakini silebiliriz. Burada böyle durup e, home'a geliyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Abi çok değişmiş ya. Kötü olmuş bunu. Her neyse. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar buraya parkur yazdığınızda bakın buraya ne aratırsınız ama İngilizcesini aratmanız gerekiyor. Parkur arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeleri çıktı. Mesela ilk başta şunu koyalım. Yanlış ters koydu. Buna gelip şuna rotate'e basıp bunu yeşilden döndürebiliyoruz. İsterseniz maviden bu şekilde. Yani bunun bölgelerine göre arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bunu direkt şuraya koyacağım. Bakalım olmuş mu? Bunu biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Mo'ya geldik. Ok işaretinden yukarı kaldırdık. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buraya şimdi checkpoint yazdık. Bakın çıkan checkpointlerden bir tanesini seçiyorsunuz. Şu çok güzel bu arada ama çalışmıyor. Checkpoint olan arkadaşlar sorunlar çıkıyor. Yani ben checkpoint'i zorlanıyorum çok fazla. Şimdi şu güzel gibi seksen dokuz beğeni almış. Bunun olabileceğini düşünüyorum. Bunu biraz büyütmek mi istiyoruz? Şöyle gelip arkadaşlar buradan bu şekilde büyütüyoruz. Yok, bu böyle olmadı. Şöyle yapacağız. O zaman bunu burada duracağız. Bu bekleyecek. Ee, küp çağıracağız. Bu küpü buraya koyacağız ve yine küpün boyunu ayarlayacağız. Ayarladıktan sonra bunu da ortaya koyacağız. Bunun boyunu da biraz düzgün yapalım. Evet, bu güzel oldu. Bunu bak gelip C T R L C diyoruz. Tamam. Artık o checkpoint'imiz bizim kopyalana. Buraya gelip yine parkur yazıyoruz. Burada bakın bir sürü seçenekler var. Daha da aşağı doğru iniyor. Ee, bir tane güzel bir şey seçelim. Bakın burada bir checkpoint ama bu da çalışmıyordu büyük bir ihtimal, ben kullandığımda görmüştüm. Mesela şu güzelime geldi. Güzel duruyor. Bakın hepsine bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu e, bölümle. Select'ten de direkt bu şekilde ayarlıyorsunuz. Tamam. Oldu. C T R L V dedik ve bakın geldi.
Bu daha sonra ayrılacaktır arkadaşlar. Bunun için bakın e, yukarıda geri gitme tuşları var. Geri gittiniz, hemen düzelttiniz. Bu arada e, güncelleme güzel olmuş. Gerçekten Roblox her seferinde güncelleme getiriyor. Bu da güzel bir şey. Şimdi bir tane de şundan ekleyelim dedik. Normal arkadaşlar ben videoyu bitirirdim. Yani bitirdim dedim. E, durdururdum, yapardım, gelirdim size. Ama sizinle birlikte yapmak istiyorum. Kısa olacak bu. Buna güncelleme getirebiliriz. Ee, eğer oyun beğenilirse, ünlü olursa arkadaşlar bu zaten çıkar her yerde. Bunun linkini de atarım zaten. Aşağı e, bu oyunun linkini koyarım. Oradan gidip oynayabilirsiniz. Güzel bir şey arıyorum. Bu neymiş? Yok, olmaz. Şu güzele benziyor. Tamam. Şuna benzer de olsun, fark etmez. Bakın ters hemen buradan rotate gelip istediğim derecede ayarlıyorum. Tamam. C T R L V. Tamam. Çok güzel. Gayet de güzel gidiyoruz. Bakın şu biraz zor. Bunu oyuncular sevebilir çünkü zor yani. <laughs> Oğlum bu çok mu zor oldu ki? Evet, bu çok yani bunu bir birçok oyuncu yapamayıp sinirleniyor arkadaşlar. Çünkü aşağı en aşağı düşüyor. Parkur animation diye bir şey var. Neyse onu şu an denemeyeceğim. Heh, şunu ben kullanmıştım. Burada yeni şeyler gelmiş. Normalde arkadaşlar şuradan başlıyordu, devam ediyordu. Güncelleme eşyalarda güncelleme gelmiş. Zaten Roblox Studio'yu ben de uzun zamandır kullanmıyorum. Onun yerine başka oyun yapma uygulamalarını kullanıyorum. Bakın bu şekilde gayet de güzel ilerliyoruz bence. Şu an. Ee, şöyle yapacağız. Bir de şu arkalara verilen isim neydi ya? Şuradan. Tamam, bunlar da değişmiş. Terrain miydi? Evet, onu en son yapalım. Bir tane daha değişik ekleyelim. İkisi de aynı olmasın. Ondan sonra oyuncular der bu zaten aynı der. Ezbere geçer. Eskisinden çok fazla seçenek olmadığı için arkadaşlar ben de şey yapardım. Ee, bunların ters şekilde koyardım. Yerlerini değiştirip koyardım. Biraz da aşağı indirmek gerekiyor. Ee, biraz ortalayacağım. Tamam.
C T R L V. Tut bunu. Getir buraya. Biraz aşağı indir. Biraz buraya getir. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu an gayet de güzel gidiyoruz. Hızlı ilerliyoruz. Ha bu arada bakın burada bizim koyduklarımız gözüküyor. Tamam. Şimdi ilerledik diyelim. Hmm. Bir de şuna bir bakayım. Yok, bu değildi. Şey arıyorum arkadaşlar. Bu dünyanın görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Ee, bak. Neydi onun adı ya? Şuradan hemen bulacağız bakın. Ee, güncelleme gelmiş anlayamıyorum ki. Lighting. Neyse arkadaşlar, yani burada etrafı değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. İlk başta direkt modelse gelelim. Belki buradan buluruz, ne dersiniz? Ha, Sky, tamam. Bunlara Sky deniyordu bakın. Bakın burada bir sürü Sky var. Korkunçtur, tatlıdır. Yani şunu koyalım. Bu mu daha iyi? Ama. Tamam, bu daha iyi. Şimdi e, test etmek için arkadaşlar eğer zorlu şeyler yapacaksınız, play'e bastığınızda oyuna giriş şeklini gözüküyor. Tabii ki biz buna isim isim de koyacağız. Ayarlayacağız bakın. Buradan hemen başladı. Checkpoint'leri kontrol edeceğiz. Şimdi sizle birlikte. Aa, checkpoint'ler neden böyle? Altındaki blok gözükmüyor. Neden? Öldüğümüzde checkpoint'ten mi başlıyor? Evet tamam. Checkpoint nerede? Şükür zorluk yok. Çünkü normalde tüm checkpointlerde arkadaşlar sıkıntı olurdu. Şu öndeki yere bakacağım da. Altındaki bloğun bakın stop diyorsunuz, sakın o yerine basmayın, stop diyeceksiniz. Şunun altındakiler neden gözükmüyor ya? Onların gözükmesi gerekiyor. Neyse ona güncelleme zaten bu oyun oyuncak oynayan yok olmayacaktır. Şimdi Sky'dan gel parkur dedik. Bu şekilde arkadaşlar siz geliştirebilirsiniz. Ben hemen e, artık final yapayım. Video çok uzamasın. E, parkur yazınca normal çıkardı. Final yazayım. Parkur final yeri diye bir şey yok diyor.
O zaman parkurdan bulacağız artık. Eskiden hep gözükürdü. Çünkü eskiden çok malzeme yoktu. Benim de mouse topum bozuk. Mouse topunuzun bozuk olması en kötü şeylerden birisi. Siz bunu geliştirirsiniz arkadaşlar. Geliştirirseniz de Discord sunucumuza gelin ve Discord sunucumuzda paylaşın. Ben oynayacağım. Merak etmeyin. Discord sunucusunun da linkini e, açıklamaya koyarım eğer unutmazsam veya alabilirsem. Parkur şey diyelim. Parkur mülti mi? Parkur ne deniliyor ona ya? Parkur e, parkur skill. Neyse, bunlar ne ki? Bunlar ne işe yarıyor? Parkur. Yani güzel bir bitiş şimdi yapmak istiyorum. Ha, finish obby diyelim. Buralarda çıkar zaten. Lan neden çıkmıyor? Finish parkur parkur finish parkur. Ha yok ya, bulamadık arkadaşlar. Benim şu anda zaten çok vaktim yok. Siz buraya bulup yerleştirirsiniz. Şuraya tabelayla bitiş yazısı da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu arkadaşlar Roblox'a sunmaya geçelim. Game Settings'te geldiğimizde Save to Roblox diyoruz ve oyunumuzun adını koyuyoruz. Ee, oyunumuzun adı ne olsun? Ee, basit Obby diyelim. Ben bunu ee, siz bunu oynayamayacaksınız çünkü bu daha tam olmuş bir proje değil arkadaşlar. Ben size diğer yaptığım parkurun e, linkini koyacağım. Ya da koymayayım ya. Çünkü o da daha çok gelişmiş değil. Checkpoint'larda sıkıntı var. Bunu me al konsol seçmeyin çünkü konsola galiba daha Roblox gelmedi. Geldiyse de e, çalışmayabilir. Siz bu şekilde yapın. Açıklamaya güzel sözler eklerseniz, gerçekten insanlara etkileyici sözler ekler, eklerseniz insanlar bunu beğenip gireceklerdir. İngilizce yapabilirsiniz arkadaşlar. İngilizce daha dikkat çekici olabilir. Tamam. Game Settings'te bir daha geldik. Basit obby. Buraya bir resim ekleyeceğiz. Onun için buraya gelip Windows G resim çek diyeceğiz. Şimdi bu resmi kırpabilir miyiz? Bir bakalım. Basit obby. Ee, Dur. Dosya konumunu aç. Dosya konumunu. Evet arkadaşlar, e, kırpmaya geldik. Şöyle kırpıyoruz. Kırptık. Kopyasını kaydet. Tamam. Devam ediyor. Kayıt değil mi? Aynen. Basit hobiden sonra arkadaşlar buraya gelip şunu. Hayır ya, ters mi? Ters. Neyse. Yapacak bir şey yok. Permission'ı falan filan giderek yok. Evet, bunu yaptıktan sonra Google'a geliyoruz. Roblox'tan sayfayı yenileyelim. Burada arkadaşlar create yani e, oluşturulanlar var. Buraya gelip bakın basit hobi bizim yaptığımız yer private. Yani kimse gözükmüyor. Bunu public yapıyoruz ve save diyoruz. E, change save, tamam. Cancel diyoruz. Ve artık açık. Basit hobi arkadaşlar basıyoruz. Burada diyor ki e, bir başlangıç yeri ayarlayamadığın için oyunu gidilmiyor diyor. Bunu hemen size ben şimdi göstereceğim çeviriden anlamını. Bakın. Başlangıç yeri yayınlamadığı için bu deneyi kullanamıyor. Kullanabilir hale getirmek için başlangıç yerini yayınlayın. Biz yayınlamıştık arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Az önce gördüğünüz gibi. Tekrar yaparım. Yapalım. Başlangıç yerine gidelim ve başlangıç yerini tam e, tam şekilde ayarlayalım. Şimdi buradan gelip ben birkaç tane daha bir şey yapıyordum. Yok. Spawn diyelim. Bunda e, okula aşağı indirelim. Daha sonra file Roblox as basit tabi. Roblox as değil de Save to Roblox. Eğer arkadaşlar yaptığınız oyun güncelleme getirirseniz de buraya gelip Save to Roblox deyin, yoksa geçmez. Tamam. Tamam. Şimdi bir daha deneyelim. Çünkü biz yaptık. Bakın onun yazısı geldi. Buraya da yani resim eklemek istiyorsanız ayarlardan, bir dakika, şu an oyuna giriyor ya. Zaten Roblox diyor arkadaşlar. Roblox'a giriyor. Eğer e, şey yapmak istiyorsanız Home'dan ayarlara gelip buradan e, bu resmi de ekleyin arkadaşlar. Oradaki resmi. Evet, bakın şu an kendi yaptığım oyundayım. Tamamen Roblox, bakın. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel. Şu anda oynuyorum. Bir sıkıntı olmadığını size göstereceğim.
Ben bunu
Evet arkadaşlar. Buradan. Bu arada size bunun hilesini göstereyim. Çaktırmayın ondan sonra. Bir dakika. Aa, bunda hile yok. Bunda hile yok. Hilesiz koymuşuz. Bunu deneye deneye bulacağız. Beyaz. Ma <laughs> Neyse ben bununla uğraşamayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Küçük Gamer büyüğüyle kalın. Bay bay.